Devlet Bahçeli'nin bu işi ortaya attığı zaman hemen ertesi gün Ümit Özdağ'ın bir sözü vardı. Yani bu Abdullah Öcalan'ı içeriden çıkartma işi. Bundan başka.
Aynen öyle. Peki.
Aynen iş bu buraya gidiyor.
Kesinlikle öyle. Siyasi pazarlık.
Onunla her şeyin biteceğini zannediyor. Öyle düşündü veyahut da.
Günü kurtarma.
Bunun neticesinde de kendi siyasi varlıklarını Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir daha Cumhurbaşkanı olarak hayatiyetini devam ettirmek, kendi siyasi hayatiyetlerini devam ettirebilmek hep bunlardı. Hedefi Sayın Bahçeli koymuştu. Sayın Bahçeli T*rörsüz Türkiye diye adlandırarak tarif ettiği hedefle bugün çalışmalar neticesinde gelinen yer örtüşüyor mu? Bence örtüşmüyor. Sayın Bahçeli daha işin başında Abdullah Öcalan'ı, bizimki durduğumuz yere göre bebek katili diye ifade ettiğimiz Abdullah Öcalan'ı parlamentoya davet edip burada konuşsun, mecliste konuşsun diye başlatmış. Sonra baktı ki AK Parti'den herhangi bir tepki gelmiyor, karşılık gelmiyor. AK Parti çevresi tamamen kulağın üzerine yatarak süreci kamuoyu gibi çok şaşkınlıkla izliyor. Sonra buradaki ifadelerin daha kendine göre farklı bir alana doğru taşımaya başladı. Meclise gelsinden döndü, mecliste bir komisyon kurulmasına, Abdullah Öcalan'ın bir şekilde dinlenilmesine kadar götürdü. Ve ona kurucu önder diye hitap etti. Bu kurucu önder sözlerini partisinin tabanında da çok büyük bir tepkiyle karşılandığını bizim en azından müşahede ettiğimiz ama MHP'lilerin kendilerine göre reddettiği büyük tepkilere rağmen o ifadesini sürdürmeye devam etti ve nihayetinde meclise bir komisyon kuruldu. Bu komisyonla beraber silahları bırakma ve karşılıklı bir sözüm ona iyi niyet gösterisi diye ifade edilen, işte malum sembolik de olsa 30 kişilik bir ekibin dağdan inip tekrar dağa çıkmaları, orada kazanda silah yakmaları, bunların hepsi bir süreç olarak karşımızda ve bu süreçten sonra ne oldu? Meclise gelindi, mecliste komisyon kuruldu. Meclisteki komisyonun bir anayasal değişiklik yapacağı ifade edildi. Olmadı meclisteki komisyonun süreçle ilgili en azından meclisten çıkarabilecek bir takım çalışmalara, anayasa çalışması olmasa da hukuki çalışmalara bir zemin oluşturacağı, partilere tavsiyede bulunacağı, tavsiyenin ötesinde Adalet Komisyonu'nda yapılacak çalışmalarla beraber ceza infaz sistemindeki bir takım değişiklikleri tavsiye edebileceği ne kadar bizim dikkatimizi çeken, yani halkın, kamuoyunun dikkatini çeken bir takım tespitleri ortaya koydular, kamuoyuna değerlendirdiler. Şimdi bu siyasetin parlamentodaki ayağında Sayın Bahçeli'nin meseleyi gündeme getirmesinden sonra AK Parti'nin de yavaş yavaş kolları sıvayıp bu meseleye tabiri caizse güreşteki gibi peşrev yapmasıyla geldiğimiz yer. Ama Bu tarafa bakan Cumhur İttifakı bileşenleriyle beraber Cumhuriyet Halk Partisi'nin de terörsüz Türkiye'ye biz de samimi inanıyoruz. Ama bunun bizim durduğumuz yere göre şartları vardır. Cumhuriyetle ilgili, toplumsal birlikteliğimizle ilgili, üniter devletle ilgili bizim de bir kırmızı çizgilerimiz var. Ama tabii ki milletimizin, en azından Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının bir arada olabilmesi adına, birbirine inanması adına taşıyabileceğimiz gelecekle ilgili umutlarımızı da paylaşabileceğimiz bir zeminde olabiliriz diyerek geldikten sonra birdenbire ortadaki hassasiyet farklı bir şekilde kamuoyuna hep DEM tarafından yansıtıldı. Hatta PKK'nın Kandil'deki sözcülerinden, diasporadaki sözcülerinden kaynaklanan bir takım taleplerin sıralandığına şahit olduk. Şimdi bu sıralamalarda neler istendiğini, neler görüşüldüğünü veya görüşülmeye çalışıldığını kamuoyu bizim gibi, biz de kamuoyu gibi veya diyelim, hep DEM tarafından gördü. DEM bu işi kendi alanında daha çizgisi net, daha hedeflerini belirgin bir şekilde ortaya koymuş. En azından kendi taraftarını, oy vereni değil sadece, tırnak içinde söylüyorum, en azından örgütle, PKK ile bağlantılı bir siyaset anlayışının gereği talepleri hep açıklıkla kamuoyunda paylaştı. Şimdi o paylaştıkları DEM'in, Kandil'in, diasporadaki bir takım isimlerin, yine Türkiye'deki akademik çevrelerde temayüz etmiş DEM'le ve PKK ile organizasyonlarda zaman zaman karşımıza çıkan isimlerin ve açık siyasetin içinde, demokratik siyasetin içinde ve dolayısıyla demokratik platformda siyaset yapan isimlerin, bunlar DEM'li belediye başkanları her ne kadar görevden alınıp yerlerine kayyumlar da tayin edilmiş olsa da ifadeleriyle anlıyoruz ki ortada DEM'in bulunduğu her platformda hatırlatmaktan geri kalmadığı bir takım talepleri var. Bir takım hedefleri var. Şimdi bu hedefler de zaten 3 aşağı 5 yukarı kamuoyunun endişeleriyle ortak bir tepki mekanizması doğuran taleplerdi. Buna baktığımız zaman işte o zaman görülüyor ki mesele yaklaşık artık bu ayın sonu itibariyle bir sene olacak Sayın Bahçeli'nin gündeme getirmesiyle. Bir sene sonra aslında bu mesele ciddi bir şekilde derler ya ete kemiğe kavuştu. Daha öyle bir ete kemiğe kavuşmadı ama tarafların birbirlerini kontrol altında tutup hamlelerle yoklaması ve ile bir araya gelindi en azından. Bu bir araya gelinmesini Milliyetçi Hareket Partisi özellikle büyük bir fırsat olarak görüyor. Ondan geri kalmadan, ters düşmeden daha dikkatli davranan AK Parti de 3 aşağı 5 yukarı bu gelinen yeri fırsat olarak görüyor. Bundan sonra DEM üzerinden örgüte verilen mesajlardan görüldüğü üzere örgütün çok ciddi bir şekilde kamuoyunu tatmin edecek bir silah bırakma eylemine ve bununla beraber de eş zamanlı Suriye'de de PYD ve uzantılarının aynı şekilde Şam yönetiminin organizasyonuna dahil olup orada ayrıcalıklı bir kuvvet merkezi haline gelmeme gibi şartlarını getiriyor. Uzatmak istemiyorum artık, son cümlelerim olsun, şunlar olsun. Yani sorunuza göre ifade edeyim. Artık DEM'in ne dediğinden hedefi kendine göre gören Türk milleti, Türk kamuoyu böyle bir hedefe yürümenin mümkün olamayacağını en azından siyaseten kamuoyu yoklamalarında gösteriyor. Yani bir yere geliniyor mu, bir destek olunuyor mu, mesafe alınıyor mu dediniz ya, kamuoyu yoklamalarında bu mesafenin alınamadığını, alınmaması gerektiğini veya bu şekilde bir hedefe gidilemeyeceğini biz görüyoruz. Nedir? Ortalama en meseleyi sordu, halka sorularıyla daha yumuşatarak ifade eden kamuoyu yoklamalarında bile halkımız en iyimserle %58 bu meselenin karşısında. %58. Şimdi ama ortalaması %74, %76 ki ben bunun daha %90'lara kadar çıkabileceğini, yani HDP'ye oy veren seçmen kitlesinin bile nihayetinde bir otonomiden, bir federasyondan, bir silahları bırakmanın yanı sıra Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde hemen dibimizdeki Suriye'deki yapılanmaya devam ettiği takdirde oradaki organizasyonların uzun zaman içerisinde Türkiye'ye vereceği sıkıntılardan yola çıkarak onların da bu meseleyi teenniyle takip ettiklerini, dikkatle takip ettiklerini görüyoruz ve onun için ben artık Sayın Bahçeli'nin ısrarları ile belki bir süre daha yol alınabilecek ama nihayetinde bu mesele galiba bugün Özlem Zengin'in de açıklamaları var. Artık bir HDP tarafının çıtayı eğer yüksek tutup ne kurtarırsak ne kotarırsak o kârdır demiyorlarsa ki böyle dediklerini de biliyorum. HDP tarafının o hedeflerine ulaşamama açısından bu meselede bir hayal kırıklığı yaşayacağını düşünüyorum. Çünkü bir anayasal değişiklik, infaz kanunundaki bir değişikliğin ötesinde gidilmeyecek bir davranış biçimimize getirdiği için bir hayal kırıklığı oluşacak.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi hemen Figen sana dönmek istiyorum. Şimdi bu sürecin bir taraflar açısından beklentisi var. Taraflar derken işte iktidar bu işe niye girdi? DEM Parti seçmeni, Kürtler ne bekliyor? Ve tabii bu konudaki samimiyet. Şimdi beklentileri, tarafların beklentilerini karşılayabilecek mi? Samimiyet noktasında Sayın Okumuş'un da sözlerinden yola çıkarak başarı oranını ne görüyorsun? Yani burada en başta tartışmaya, konuşmaya başladığımız mesela işte haklar, verilecek haklar Kürtlere, kendilerinin talep ettiği haklar. Yoksa DEM Parti'nin başka bir ajandası mı var ki bu Öcalan'la ilgili tartışmalar son dönemde çokça konuşuluyor biliyorsun. Bu konuda hem başarısı açısından hem samimiyet açısından ne düşünürsün sen?
Şimdi yani Başka bir ajandası var mı? O konuda bir şey duymadık. Yani Öcalan'ın 27 Şubat'tan beri yani hedef, yani tam da tersine bölünme gibi bir hedeflerinin olmadığı Öcalan çok net bir şekilde ifade ediyor.
Ya yansıyanlar kadarıyla söylüyorum.
Yani birlikte yeniden bir araya gelmek, Çanakkale ruhu falan hatırlayalım onları. Demlerin olmadığı bir yerde de hani bir hedefleri var da ajandaları var gibi konuşmalar. Çünkü Dem de bu ülkenin insanların oylarıyla seçilmiş, parlamentosunda yer alan meşru bir parti. Yani bunu bir yere bir koymamız lazım. Bir takım talepler olabilir ama bu otonomi veya federasyon anlamında olduğunu ifade etmediler. Yani bunu da bir kenara koyalım. Şimdi mesele T*rörsüz Türkiye olarak süreci adlandırıyorlar. Meseleyi bir inkar etmekten, yüzleşmekten, kaçınmaktan vazgeçmemiz lazım bence. Evet, çözemediğimiz bir mesele var. 100. yılını tamamlamış Cumhuriyet'te. Ha, baktığımız zaman tek meselemiz değil. Çok ciddi bir demokratikleşme meselemiz var. Çok ciddi bir hukuk devleti sorunumuz var. Bu Kürt meselesi de bunların içinde yer alıyor. Şimdi T*rörsüz Türkiye süreci evet bir yıl geçti. Ben karşı olanlardan değilim. Bu komisyon kuruldu ama komisyonun nihayete varacağı o yani süreçteki kazanımları nedir, ne verilir, nasıl verimli bir çalışma olur? Öyle bir çalışma görmedik. Zaten hani bir yasa yapma yetkisi yok. Yasaları hazırlama, teklif etme gibi bir durum vardı. Hazırlandı, teklif edilecek edilmiş bir yasa da duymadık. Ama şöyle bir faydası belki oldu. Meclis tutanaklarına geçen, herkesin konuşabildiği, rahatlıkla herkesin gelip şehit annelerinin, şehit derneklerinin, efendim cumartesi annelerinin, herkesin gelip bizim meclisimize, milletin meclisinde konuşmaları oldu. Bunlar kayda geçti. Bu anlamda bir faydası var şu ana kadar. Bu şu ana kadar. Başka bir verimliliğini söyleyemeyiz. Zaten komisyonla bu işin çözülmesini beklemek de büyük yanılgı olur. Yapılacak işler belli ama yapılmamakta direnildiği, inat, bir direnç olduğunu görüyoruz. Yani bu sadece Kürt meselesini çözmek için değil. Yani Türkiye'de aslında devletin kendi vatandaşına dair de bir takım, yani Kürtler de dair, bütün vatandaşlarına dair yerine getirmesi gereken bir takım yükümlülüklerin olduğu dönemdeyiz.
Tabii. En önemli meselelerin başında geliyor.
Bunu da atlamamak lazım. Yani elbette Kürtlerle Türkler, elbette devlet Kürtlerle ama devlet tüm vatandaşlarıyla bir şekilde yeniden hem toplumsal rızaya hizmet edecek, toplumsal uzlaşıya hizmet edecek, hem de yeniden adaleti, vicdanı tesis edecek bir yol haritasını önümüze koymasına ihtiyaç var. Yoksa bu tartışmalar böyle uzar gider. Yani devlet stratejisi olarak biz bunu net önümüzde görürsek, önce mesela Anayasa Mahkemesi ahim kararlarının uygulanması işe başlayabilirler, değil mi? O zaman toplum şunu düşünür. Yani bunlar böyle tartışma konusu değil. Evet, bir kararlılık var ve bu kararlılık gereği de devlet üstüne düşeni yapıyor. Güçlü olan burada devlettir. Belirleyecek olan devlettir. Yani hem devletin inkar ve yüzleşme kısmı halletmesi lazım. Hem de bizim hepimizin, hem de tabii ki Kürt siyasetçilerin, oraya da geleceğim. Bizim de Bir bakmamız lazım. Yani 100 yıllık cumhuriyete bir dolu dolu bagajımıza bir bakmamız lazım. Nasıl geçirmişiz? Cumhuriyetimizi demokrasiyle doldurmuş muyuz? Hukuk devletiyle doldurmuş muyuz? Eşit insan hakları temelinde birlikte huzur içinde yaşayacağımız bir cumhuriyetimiz var mı? Bir buna bakmamız lazım. Kürt siyasetçilerinin de yani eğer bir toplumsal uzlaşıyla bu çözülecekse tabii ki hukuksuz Türkiye ile asla olmaz. Terörsüz Türkiye, bunun altını her sefer çizerim. Ama onun ötesinde de herkes kendi mağduriyetinden söz ederek de olmaz. Yani kendi acımız, kendi mağduriyetlerimiz kadar bir başkasının mağduriyetini görebilme, o aşamaya geçebilmemize ihtiyaç var. Ha, bu yok, böyle bir sorun yok. Her şey yolunda falan. Bu inkarla bu iş çözülmez. Bir yüzyıl daha gideriz, hiçbir şey çözemeyiz. Ama bunu iki şarta bağlayalım. Silahları bıraksınlar. Tamam, tasfiye açıkladılar. Bırakma formalite olarak kabul edilebiliyor bazı taraflarda. Peki sonraki aşama, bir hukuki gerekliliği görelim diyorlar. Bu da normal değil mi? Yani şimdi daha öncekini hatırla, Sırrı Süreyya Önder vesaire o dönemleri hatırla. Şimdi hukuki gereklilik adına hiçbir şey yapılmıyor. Hatta yapılması, yani mevcut terör yasasını bir kenara koyalım. İnfaz yasasının düzenlenmesi gerekli durumları var.
Evet. Hep konuştuk bunları.
Bunlar işte hep konuştuk, Covid yasasının eşitsizliği var mesela. Bu da infaz paketinin içindeydi. Ama bunu da neden çıkardılar 10. yargı paketinde? Çünkü bu sürece bağladılar. Bu sürecin tamam siz her şeyi terörsüz Türkiye sürecine bağlayacaksanız o zaman topyekün buyurun bir düzenlemeye geçin. Yani vatandaşlarınızı rahatlatacak. Bu adalet çığlıklarını duyun artık. Yani herkes çığlık içinde ama siz duymuyorsunuz. Bunu yapmayalım. Terörsüz Türkiye silah bırakma şartına bağlayalım. Suriye'ye bağlayalım. Suriye bizim devletimiz mi? Hani her ülkenin kendi insanının yaşam şeklini, yönetim şeklini tayin etmesi var. Kuzey Irak'ta da aynı sıkıntıları yaşamıştık. Şimdi Kuzey Irak'la durumumuz nedir? Sen kendi sınırların içinde Kürt vatandaşlarınla birlikte bir meseleyi çözmek üzere komisyonlar vesaire kuruyorsun. Sınırın dışındakilerle güven... Hayır, öyle bir durum yok. İşte orada SDG şu anda Şam'la entegrasyonu konuşuyor. Şam'a 3 tümen olarak katılacaklar, öyle silah bırakma falan değil. Cumhurbaşkanı'nın da uçaktaki çok net açıklamaları var. Biz SDG'yi uyarıyoruz ama takip de ediyoruz. Yani o dilden geri dönüldü bak. Farkındaysan. Ya zaten orada da bir, yani Türkiye bu coğrafyanın kutup yıldızı haline gelebilir. Öyle bir coğrafyadayız ki biz. Kendi içimizde demokrasi, hukuk devletini, eşit vatandaşlığı ve buradan da tabii özgürlük ve refah yolunu açtığımızda devlet olarak biz her problemi çözebiliriz. Boğazlar bizde, Karadeniz bizde, Doğu Akdeniz'deki hakimiyetimiz Ege, Orta Doğu, Batı'nın Orta Doğu ile arasındaki kapı. Peki o zaman Türkiye Şara ile olan durum belli. Müttefik yapısı belli. Şara orada işte Gazze meselesi çözüldü. Yarın Şam hükümeti İsrail'le de bir güvenlik anlaşması yapacak. Peki orada kala kala, orada yaşayan, o toprakların insanlarının nasıl yönetilecekleri niye bizi ilgilendiriyor?
O baştan beri, yıllar öncesi Suriye meselesiyle başladı.
Niye bizi ilgilendiriyor? O bizim güvenlik tehditimiz. Peki güvenlik tehditimizse biz bir güvenlik tehdidi bayağıdır görmüyoruz ve devletin kadroları bunu yürütebilir. Yani toplumun bu meseleyi çözerken ihtiyaç olduğu, duyması gerektiği, alması gerektiği mesajlar bu değil.